Bir elimde macbook Pro M4 Pro dostlar. Bir elimde içerisinde AMD işlemci bulunan 4060 RTX bir ekran kartı bulunduran Windows bir laptop var. Bugün bir Windows kullanıcısının nasıl macOS sistemlere geçtiğini yavaş yavaş deneyimlerime dayanarak size anlatacağım. Ve bu videodan sonra siz de hangi cihazı almanız gerektiğine karar vereceksiniz. Bir MacBook Pro mu tercih etmeniz gerekiyor yoksa bir Windows laptop mu tercih etmeniz gerekiyor? Ben tecrübelerimi size aktaracağım. Siz de videonun sonunda buna karar vermiş olacaksınız. Öncelikle şunu size aktarmak istiyorum dostlar. Bu kanalda her türden teknolojik incelemeye, öneriye yer vermeye çalışıyoruz. Çok yeni bir kanalız. Katıldığımız kategori zor bir kategori ama biz kesinlikle bunun üstesinden gelebiliriz ve olabildiğince kaliteli içeriği size sunmaya çalışıyoruz. Sizden tek isteğimiz bize bir şans vermeniz ve videonun sonunda bu videoyu da beğenirseniz abone olup bildirimleri açmanız dostlar. Şimdiden çok teşekkürler. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Windows ve macOS sistemlerin farkını çok iyi biliyorum. Bunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Yani kötü bir Windows kullanıcısı da değilim. Kötü bir macOS kullanıcısı da artık değilim. Normalde hiç macOS'a elimi sürmezdim ama çok uzun süredir, yani nereden baksanız bir 6-7 aydır macOS sistemlerle de haşır neşirim. Hem şirketimize aldığımız Mac Mini'leri uzun süredir kullanıyorum ve artık şirketimize yeniden aldığımız MacBook Pro'yu da kullanmaya başladım. Öncelikle Windows'ta kalmamın sebebi her zaman şuydu dostlar. Bir şekilde ben Windows'ta işimi hallediyordum. İşin ne diye soracak olursanız dostlar, ağırlıklı olarak video editler yapıyorum. Gerek Premiere Pro, gerek After Effects, gerek CapCut, yani video edit için kullanabileceğimiz programların hepsi sizin de tahmin edebileceğiniz gibi az çok bu piyasadan haberdarsanız ağır ve sistem gereksinimleri yüksek programlar. Tamam, CapCut birazcık daha telefonlarda bile kullanılıyor. Hafif bir program ama en azından Premiere Pro'yu, After Effects'i bilirsiniz. Efektler şiştikçe, animasyonlar patladıkça, o timeline uzadıkça hem render almak hem rahat, ferah bir timeline'da çalışmak zorlaşır. Yalan yok. Uzun süre Windows bilgisayarımda 1080p editleri sorunsuz yaptım. Evde kullandığım sistemim Asus ROG Strix 3070 ve i7 12700F işlemci barındırıyordu. 1080p editleri sorunsuz yapıyordum. Ama işin içerisine artık 4K log çekimler girmeye başladıkça 3070 ve i7 12700F birazcık beni zorlamaya başladı. Özellikle işlemci konusunda sorun yaşamaya başladım. Ekran kartı render konusunda hala kötü bir performans sergilemiyordu ama dedim ki sonra bunu bir üst seviyeye taşıyalım. Şirketimizde daha sonra 4080'li bir bilgisayar vardı dostlar. İçerisinde i9 14900KS serisi bir işlemci vardı ve 4080 Super'de bir ekran kartı vardı dostlar. 96 GB RAM'i bulunuyordu. Yani SSD'ler falan tavan. İlk olarak buna geçtim. Premiere Pro'yu burada kullanmaya başladım. 4K videoları burada editlemeye başladım. Ama bir şeyler yani tuhaf olmaya başladı. Nedenini bilmiyorum. İşlemci zaten sorunlu bir işlemci. Sürekli olarak çökmeler, Bilmiyorum, bir şeyler yolunda gitmiyordu. Daha sonra böyle şirketimizin de böyle birazcık daha fazla iş almasıyla, büyümesiyle iki yeni video editörle beraber iki yeni Mac Mini almaya karar verdik. Mac Mini hayatımıza girdiğinde benim de hayatıma macOS sistemler girdi dostlar. Çünkü M4'ün verilerini çok beğendik. Gerçekten M4'ü kullanan kişilerin deneyimleri bizim için çok önemliydi ve biz kullanmadan önce bu deneyimleri baya baya dinledik ve biz de sonunda Mac Mini almaya karar verdik. Şunu fark ettim abi. 24 GB RAM'i olan bir M4 gerçekten Premiere Pro'da, After Effects'te 96 GB RAM'i olan 4080 Super ekran kartı olan bir kasayla neredeyse aynı performansı gösteriyor. Aynı serinlikte çalışıyor ve üstelik çok daha uygun fiyata alabiliyoruz bu sistemleri. Mac Mini'yi özellikle diye söylüyorum. Tabi burada yine videonun ilerleyen sürelerinde bu ihtiyaçlara bağlı tercihleri de size anlatacağım. Ve ben daha sonra birazcık daha mobil çalışmam gerekti. İş yükümüz arttı. Farklı müşteriler, farklı işler derken hani dedim ki şirketimizde şöyle bir TUF vardı. 4060 ekran kartı, AMD Ryzen 7 7000 serisinden bir işlemci. Tam aklımda değil şu an dostlar. Mutlaka ekranınıza yazmış olurum. Bununla 4K edit yapmaya başladım. Gerçekten tek 4K videoları sorunsuz editliyor. Proxy alarak güzel çalışabiliyorsun yani. Ama proxy almanız şart. Proxy almadığınız takdirde hani o timeline kabardıkça, efektler işin içerisine girdikçe, animasyonlar işin içerisine girdikçe hani bu TUF artık iş görmemeye başladı. Hele bir timeline'da birden fazla 4K video olunca işler birazcık sarpa sarmaya başlıyordu. Ve daha sonra dedim ki mobilite ihtiyacım var. Dedik abi biz MacBook Pro alalım. M4 Pro'lu bir MacBook Pro aldık. 24 GB RAM'i var bunun da aynı şekilde. Bir şey fark ettim. Bu bilgisayar şu an ortalama 80-85 bin lira bandında. Yalan yok. TUF'a göre çok daha pahalı. Ama çok daha iyi çalışıyor. ARM tabanlı işlemci olayı birazcık benim kafamı karıştırmaya başladı. Özellikle video edit konusunda prize bile bağlı kalmadan uzun saatler mobil çalışabilmek çok büyük avantaj. Ama mesela bunu TUF'ta yapamıyorsunuz. Bunu hiçbir Windows bilgisayarda yapamıyorsunuz. Çünkü Windows tabanlı bilgisayarlara ARM işlemciler yeni yeni geliyor. Asus duyurdu, Lenovo duyurdu. Birçok marka ARM işlemcileri yeni yeni Snapdragon'la beraber duyurmaya başladı. Ama bunda mesela prizden çıkarttığınız zaman o mobillik ölüyor. Her yerde prize bağlısınız. Maalesef bir Windowsçu olarak maalesef diyorum. MacBook Pro'da böyle bir şey yok dostlar. Prize bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Bir timeline'da 2 tane 4K, 3 tane 4K görüntüyü prize bağlı kalmadan saatlerce editleyebiliyorsunuz. Ve gerçekten bazen fan açmıyor. Render kısmına gelecek olursak birazcık gerçekçi olalım. M4 Max bile 4090 ile kıyaslandığı zaman 4090'ın render süresinin çok daha kısa olduğu bir gerçek dostlar. Ama burada nasıl işler yapıyorsunuz, bu çok önemli. Örneğin sürekli 3 boyutlu çalışıyorsanız, Blender kullanıyorsanız, 3 boyutlu animasyonlar, 3 boyutlu modellemeler yapıyorsanız sizin için render çok önemli. O zaman mecbursunuz dostlar.
Laptop da değil. Bakın laptop da sizin için bir tercih olmuyor bu durumda. Siz kocaman bir kasayla iş yapmaya mecbursunuz. Hızlı render süreleri maalesef bu sektörlerde çok önemli olduğu için şimdilik buna diyebilecek hiçbir şey yok. Tabii bunun için de Apple'ın bazı çözümleri var. Mac Studio'lar var, belki bilirsiniz. Çok daha GPU ve CPU değerlerine sahip Mac'ler bunlar. Onlar da sizin işinizi her türlü görecektir ama bazı işler maalesef Windows'ta çok daha rahat. Bu işlerde mobil olamıyorsunuz dostlar. Büyük bir kasayla çalışmak zorunda kalabiliyorsunuz. Ama benim gibi bir video editörseniz, dışarıya freelance iş yapıyorsanız, bir şirkette çalışıyorsanız, evden çalışıyorsanız kesinlikle patronunuzdan veya kendinize yatırım olarak bir MacBook isteyebilirsiniz. Çünkü işinizi fazlasıyla kolaylaştırıyor. Bunun nedenini anlatmama gerek yok. Testleri zaten olabildiğince karşınıza getirmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi bu bir deneyim videosu, bir test inceleme videosu değil. Sektörde birçok meslektaşımız zaten bunların testlerini yapıyor. Onları da inceleyebilirsiniz. Windows'un en büyük artısı benim açımdan şu dostlar. Ekran kartının verdiği avantajla render süreleri çok kısa olabiliyor. Ama bu ne iş yaptığınıza göre değişiyor dediğim gibi. Video edit konusunda her iki cihazında, Mac'in de Windows'un da render süreleri sizi çok mutsuz etmiyor. Hatta Mac'in avantajlı olduğu noktalardan biri prize taksanız da takmasanız da dediğim gibi aynı sürede render alıyor dostlar. Çok çok küçük farklar oluyor prizdeyken. Ama diyelim ki sınırlı bir bütçeniz var. Mesela bunu da tartışmamız gerekiyor. Sınırlı bir bütçeniz var. Abi 80-90 bin lira cebinizde para var. Oyun oynamayı da seviyorsunuz. İş de yapmanız gerekiyor. Şimdi sizin tercihiniz o zaman şimdilik Windows olmak zorunda dostlar. M4 ile beraber Apple tarafında oyun anlayışı değişti. Özellikle Apple cihazlara uygun oyunlar optimize edilmeye devam ediyor. M4 çiplerle beraber App Store'da da göreceksiniz. Birçok AAA oyun yüksek grafiklerde 60 FPS çalışabilecek şekilde macOS sistemlere de dostlar optimize ediliyor. Hatta bunları artık 30 FPS'de olsa 15 Pro Max, 16 Pro Max'te oynayabiliyorsunuz. iPad Pro'larda oynayabiliyorsunuz. M2, M3 işlemcili iPad Pro'larda sorunsuz oynayabiliyorsunuz. Apple tarafı da bu oyun kavramının üstesinden gelmeye çalışıyor. Ama şimdilik sınırlı bir bütçeniz varsa dediğim gibi ve oyun oynamayı da seviyorsanız, yani mobil için bir Mac alamıyorsanız, sadece kasa alma şansınız varsa ya da sadece Windows laptop alma şansınız varsa Windows'u tercih etmelisiniz hala. Ama bu dediğim, bakın videoyu atlayarak izleyenler varsa diye tekrarlıyorum burayı. Umarım sıkıcı hale getirmiyorumdur. Sınırlı bir bütçeniz varsa hem oyun oynamak hem de iş yapmak istiyorsanız tercihiniz Windows olacak. Ama şunu da eklemek istiyorum. Ben de çok oyun oynamayı severim. Hani imkanım olduğu ve uzun süredir bir şekilde kendime yatırım yaptığım için benim Windows bilgisayarım da var. Ben oyunları genelde Windows bilgisayarımdan oynuyorum. Ama bu cihazla oyun oynayamıyorsunuz diye bir kaydı yok. Şu an neredeyse birçok Resident Evil serisi sorunsuz bir şekilde optimize edildi. Control gibi gerçekten görsel anlamda etkileyici oyunlar optimize edildi. Geçtiğimiz günlerde çok popüler bir yarış oyunu bile geldi dostlar. Mesela bağımsız oyunların çoğu çalışıyor dostlar. Hani çok fazla sistem gereksinimi yüksek olmayan 2D platform oyunları olsun, izometrik RPG'ler olsun. Daha basit oyunlar zaten Apple'la uyumlu bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Hiç daha önce Apple Arcade duydunuz mu bilmiyorum ama Apple'ın değişik Xbox Game Pass ya da buna benzer bir platform gibi bir şey var. Apple Arcade aylık bir şekilde para verip oraya gelen oyunları sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. AAA oyunlar yok ama hani minik oyunlar Apple Arcade'de de var. Bir sorun yok dostlar. Sadece Apple almaya çalışırsanız şöyle sorunlarla karşılaşacaksınız. Bu benim en dert yandığım sorunlardan birisi. Şimdi dostlar, Apple'da yükseltme yapmak çok sorun. Gerçekten sorun. Bunu sadece gidip Apple'ın yetkili servisleriyle halledebiliyorsunuz. Bir Windows bilgisayar gibi dışarıdan SSD RAM alıp pat pat takamıyorsunuz. Slotunuzun müsaade ettiği kadar yükseltmeler yapamıyorsunuz. Ve bir Windows bilgisayarda yükseltme yapmak çok çok daha uygun ve çok daha kolay. Ve Apple'ın elinde olduğu için bazı şeyler gerçekten pahalı. Şimdi biz 512 GB ya da maksimum 1 TB alabiliyoruz ama 1 TB'ın üstüne çıktığımız zaman 8-9 bin lira fark edip 2 TB alıyorsunuz. Yani 8-9 bin lira fark çok fazla geliyor insana ve özellikle RAM'i arttırmaya çalıştığınızda da aynı senaryo gerçekleşiyor. Ya da 14 inçten 16 inçe çıkmak istediğiniz zaman bir anda fiyat 20-30 bin lira bandında değişiyor. Seçenek sayısı ülkemizde çok az oluyor. Amazon'a giriyorsunuz mesela, ya diyorsunuz ben 16 inçin 24 GB RAM'lisini almak istiyorum. Diyor ki yok alamazsın, sadece 32 alabilirsin. Bu durumda fiyat artıyor. Ya da diyorsun ki sen 1 TB almak istiyorum. Yok alamazsın. 2 TB alabilirsin. Ya da 512 GB alabilirsin. Bu ülkemizde büyük bir problem. Yurt dışında böyle problemler var mı bilmiyorum ama bizde gerçekten benim çok sıkıntı yaşadığım bir problem. Biz mesela MacBook Pro M4 Pro'yu 512 GB aldık ve gerçekten çektiğimiz videoların dosya boyutu çok fazla olabiliyor. 70 GB, 80 GB'lık birden fazla videoyu sisteminde bulundurmamız gerekiyor bilgisayarın içerisinde. Hani o zaman zorluk yaşıyoruz. Biz de bu sorunu nasıl çözüyoruz abi? Taşınabilir bir SSD alıyoruz. 1 TB, 2 TB ortalama 1000 okuma yazma hızında olsa 10.000 lira, 8.000 lira civarında ona para veriyoruz. 2 TB'lıkları genelde bu fiyatta oluyor. Yanınızda ekstra bir SSD taşıyorsunuz. Bu birazcık üzücü olabiliyor. Çünkü Windows'ta yükseltme yapmak çok daha kolay. Yani 1 TB, 2 TB, 3 TB, 4 TB'ı çok çok daha ucuza alabiliyorsunuz. Hadi satıcıdan alırken özelleştirmiyorsunuz. Eve geliyorsunuz. Siz kendiniz daha uygun fiyatlı bir SSD ile değiştirebiliyorsunuz. RAM de aynı şekilde Windows tarafta. Yani Apple'ın da böyle bir dezavantajı var. Apple'a geçmeyi düşünüyorsanız, macOS sistemlere geçmeyi düşünüyorsanız bunu da bir kenara yazın dostlar. Bu da başınıza gelebilecek en büyük sorunlardan biri. Hani bir şekilde SSD ile falan çözüyorsunuz ama mesela bunda da hiç SSD taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Yani bunun da öyle bir avantajı var. Ama ben Windows tarafında işlerin daha da değişeceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle Asus'un ZenBook serisine çıkarttığı Snapdragon'lu laptoplar çok güzel. Gerçekten güzel. 32 saate kadar pil ömrü sunuyor. Lenovo'nun aynı şekilde çıkarttığı bazı modelleri var Snapdragon'lu. Ve bu Snapdragon'un ben ARM tabanlı işlemci bazında çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü abi mobilite konusunda prize bağlı kalmamak çok büyük avantaj. Benim MacBook Pro kullanırken en büyük şeyim bu ya. Harbiden 24 saate kadar pil ömrü sunabiliyor ya. Hani böyle text yazıyorsunuz, video planlıyorsanız falan zaten şarjı hiç bitmiyor. Yani şöyle söyleyeyim size, 4K video editlerken de timeline kabarıyor kabarıyor. Yani çok rahat 6 saat falan şarja takmıyorsunuz, 6 saat 7 saat yani. Ve tam güç çalışıyor bu bilgisayar. O mesela çok şaşırtıcı yani. Hala şaşırıyorum buna. Zaten render sürelerine değindik dostlar. Dediğim gibi ekran kartlı bir Windows çok daha hızlı render alabiliyor. Bakalım M4'ten sonraki çıkacak chipsetlerde, işlemcilerde belki bu durum da farklı bir boyuta gelir. Apple da belki bu konuda rekabet edebilecek duruma gelir. Şimdi şunu da söylemek istiyorum abi. Birçok kişi Apple ekosistemi, Apple ekosistemi diye de tutturuyor. Ben mesela o ekosisteme dahil olmayacak gibi duruyorum. Çünkü mesela benim de şöyle bir sıkıntım var. Ben de Apple telefonları hiç sevmiyorum mesela. iPhone'lar hiç hoşuma gitmiyor. Gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Mesela Android olarak S24 Ultra kullanıyorum. İstesem iPhone 15 serisi de alabilirdim. Ama tercih etmedim. Çünkü Android her anlamda gerçekten bana çok daha güzel geliyor. Ve özellikle şu katlanabilir ekranlı telefonlarda çıkınca mesela yine bir telefon alacak olsam, değiştirecek olsam katlanabilir ekranlı bir telefon alırım. Ha Apple çıkartır katlanabilir ekranlı bir telefon. Derim ki ulan hiç deneyimlemedim, farklı bir şey. Giderim mesela Apple'dan alırım denemek için. O zaman bir sorun yok. Şöyle söyleyeyim size, bu Apple ekosistemini de çok iyi kullanan arkadaşlarım da var. Hatta arkadaşlarım demeyeyim, kendi eşim mesela. Abi her konuda telefon Apple, bilgisayar Apple, kulaklık Apple. Yani o etkileşimli çalışma gerçekten çok iyi. Mesela Apple gibi Huawei de bunu yapmayı başardı. Huawei ekosistemi oluşturdu. O da aynı şekilde çok hızlı bir şekilde kendi içerisinde veri aktarımı olsun, kulaklıkların hemen telefondan bilgisayara geçmesi olsun, yansıtma özellikleri olsun, yani hemen hızlı bir şekilde dosya aktarımı olsun. Yani Huawei de bunu başardı. Umarım bu ekosistem mantığı devam eder, ilerler ama tabii şimdi bu ekosistem Windows tarafında biraz farklı işliyor. Çünkü Windows'un bir telefonu yok mesela. Windows o yüzden Android'le işbirliği yapmak zorunda. Biliyorsunuz firmalar bazen bu işbirliklerini doğru düzgün beceremiyor dostlar. Uzun lafın kısası galiba en azından taşınabilir bilgisayar konusunda ben macOS'cu, Apple'cı oldum diyebilirim. Apple'cılar ve Windows'cular ikiye ayrıldı gibi olabilir ama yani burada anlatmak istediğim şey size, özellikle benim gibi video edit konusunda iş yapıyorsanız MacBook sizin işinizi, Mac sistemler sizin işinizi fazlasıyla görüyor. Ben yeni M4 chipsetleri gerçekten çok sevdim. Ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Photoshop'la uğraşıyorsunuz, Illustrator yapıyorsunuz. Yani uzun saatler batarya ömrü ve program uyumluluğu lazım diyorsanız yine Aynı şekilde Apple sizin işinizi fazlasıyla görüyor ama 3D'ciler için Apple uygun olmayabilir. 3D'cilerin bazı uygulamaları, bazı mimarlardan duydum özellikle bunu, bazı mühendisler de aynı şekilde diyor. Apple desteği yok. Mesela onlar da Windows kullanmak zorunda. Hatta 4080, 4090 üst seviye ekran kartları kullanmak zorunda. Yani ihtiyacınızı iyi araştırmak çok önemli. Sosyal medya işiyle uğraşıyorsanız, video editliyorsanız kesinlikle MacBook sizin için en iyi tercih olacaktır dostlar. Ve bu konuda sürekli olarak Apple içeriği üreten birçok içerik üreticisini izlediğiniz zaman onların deneyimlerini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Sadece MacBook alırken şuna dikkat edin. Şimdi biliyorsunuz ki yeni M4 chipsetlerde M4 var, M4 Pro var, M4 Max var ve 16 RAM, 24 RAM, 32 RAM şeklinde gidiyor dostlar. Ben bizzat 16512 düz M4'te kullandım. Eşimdeki MacBook aynı şekilde bu özelliklere sahip. Şu an kullandığımda 24512 M4 Pro. İkisinin arasındaki farkı size şöyle anlatayım. Şimdi eşimde 4K videoyu proxy bile almadan sorunsuz bir şekilde editleyebiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Ama işin içerisine böyle artık timeline uzadı diyelim, 20 dakikalık 30 dakikalık bir video editliyorsunuz. İkinci 4K'ya attınız, bir tepe kamerası çekimi de attınız mesela. O da 4K. Yine proxy almadınız. Editliyorsunuz. Böyle animasyonlar, özellikle Premiere Pro'da eklentiler kullanıyorsanız, ne bileyim sağdan soldan çıkan lower third'ler, ekstra göstergeler, grafikler, hani bu tarz animasyonları, efektleri atmaya başladıkça birazcık zorlanabiliyor bilgisayar. Bir şekilde bunu proxy ile halledip timeline'ı rahatlatıyorsunuz. Ama bilginiz olsun, bu M4 Pro'da olmuyor. Birden fazla 4K görüntüyü yine animasyonlarla, efektlerle doldurduğunuz zaman, sağdan soldan çıkan böyle sürekli olarak lower third'ler falan kullandığınız zaman M4 Pro ve 24 RAM bu konuda sorunsuz. Ama 8K böyle hani artık 8K'ya falan çıktınız. O zaman hem RAM'inizi çok daha fazla arttırmanız lazım. Hem SSD'niz çok daha fazla olması lazım. Hem de bir M4 Max'i düşünün dostlar. Yani 8K falan bir şey çalışıyorsanız, 6K, 8K çalışıyorsanız artık M4 ve M4 Pro da sizin işinizi görmeyebilir. O tarz görüntüler çok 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 daha ağır oluyor. Yine ne çalıştığınıza bağlı. YouTube'da öyle 8K video çeken çok fazla kanal yok ya da 8K çekmeye ihtiyaç var mı o da tartışılır. Kaç kişi 8K izleyebiliyor? Hani tabii ki sektörde bu tarz işler yapanlar da var dostlar. Umarım yardımcı olabildiğim bir video olmuştur. Umarım Windows mu alsam Mac mi alsam konusunu aydınlatabilmişimdir. Ben tamamen Windows'tan Mac bir taşınabilir bilgisayara geçen bir kardeşiniz olarak görüşlerimizi aktarmaya çalıştım. Sonuç olarak toplayacak olursam da ve ben bir süre daha Mac'te devam edecek gibi duruyorum dostlar. Ta ki Snapdragon işlemciler gelişti, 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 gelişti. O zaman yine tekrardan bir Windows'a döner. Onun da tadına bakarım. Sonuçta teknoloji kanalıyız. Bir şekilde ürün geliyor gidiyor ya da hiç olmadı patronumuz biz videosunu çekelim diye hiçbir markaya muhtaç kalmayalım diye bize satın alıyor. Buradan da Barış abiye tekrardan selamlar. Eyvallah dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. Görüşmek üzere.